Tek lokmalık kadayıf tatlısı. Şerbeti için 2 su bardağı şekeri tencereye alalım. Üzerine 2,5 su bardağı su ekleyelim. Orta ateşte 10 dakika kaynatalım. Kaynayan şerbetin üzerine 1-2 damla limon suyu ekleyip 1-2 dakika daha kaynatalım. Soğumaya bırakalım. Kadayıfı uzunlamasına tezgaha serelim. Ortasına ceviz ekleyelim. Kenarda kalan kadayıfı cevizin üzerine kapatıp rulo şeklinde saralım. Tepsiye dizelim. Kadayıfların üzerine tereyağı gezdirelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişirelim. Soğuk şerbeti ılık kadayıfın üzerine dökelim. Üzerine kaymak ekleyip istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.